Günaydın kızlar, hayırlı sabahlar diliyorum. Hepiniz hoş geldiniz.
Neyse ben Zeytinburnu'na geldiğim zaman seni alır gider alır gelirim peşten.
Ee, şimdi ben böyle hazırlandım. Ee, bugün botoks günü. Bu da farklı bir botoks. Botoksları karıştırmayalım. Ee, mide botoksu yapacağım Funda Hanım da bugün.
Ona ona niye hava vermişler?
Vallahi bu birkaç gündür e, her şeyden yedim. Ya tabii yiyemiyorsun o kadar da istediğin kadar. Hani şeylerde öyle görünüyor ama e, yani yiyebildiğim kadarını yiyorum.
İyi tamam al, al, alırım onun gibi.
Kalanı kalıyor maalesef. Azat'la bir alıyor hep verilerimi zaten. Bugün işte e, botoks var. Zaten çok basit bir işlem. Size orada anlatırım. Bakalım. Şu an yapacağım şey sadece kilomu korumak amaçlı. Hani e, öyle çok sıkı bir diyet yapsam bir yirmi kilo daha veririm.
Ha, ben şu, ben şu anda çok buradayım, Levent'e gidiyorum.
Ama öyle yapmayacağım. Sırf e, kilomu korusam ve e, üç dört kilo daha vermek istiyorum.
Mecidiyeköy'e doğru gidiyorum ben şu an.
Fazla da çok zayıf olmayı sevmiyorum zaten kızlar.
Tamam ben alırım.
Yoksa yani gerçekten çok işe yarıyor ki e, gerdirmeler olsun diye. Hadi bakalım, sonra görüşürüz. Bu cami yeni herhalde. Çok güzel. Ha, yepyeni duruyor.
Eski cami.
Nasıl yepyeni duruyor?
Eskiden yapmışlar.
Ha, tamir etmişler. Ya.
Şeye gittin mi? Çamlıca Camii'ye gittin mi?
Evet, oraya gittim. Çok güzel orası.
Yeni cami orası.
Evet kızlar, e, şimdi geldim hastaneye. Sıra bekliyorum. Ve çok çok mutlu oldular kız beni gördüğüne. Vallahi ben de çok mutlu oldum. Zaten o hemşireler falan nasıl tatlı. E, sarışın bir tane kız var da adını onu bilmiyorum ben onun. E, sevindiler yani, işte sıramı bekliyorum. Bakalım yeni heyecanlara, yeni şeylere başlayacağız inşallah. Hadi bakalım. Sonra Funda Hanım gelirse zaten ondan konuşuruz. Ee, yine çekerim size. Evet kızlar, e, Funda Hanım'la görüştüm. Fundacığımla. E, bu arada video çekmeyi de vallahi unuttum kız. Sonra çekerim geçi de e, takipçilerimle de karşılaştım. E, İngiltere'den gelmiş. O da eğer İngiltere'ydi. He. E, o da botoks yapacak, benden görmüş <laughs> gelmiş. Vallahi hepimiz burada bekliyoruz heyecanlı. Onlar geç yukarı çıktı. Onlar çıktıktan sonra da beni alacaklar. Bakalım işte yani. Vallahi diyorum yazık şu kadınların e, kilo için yapmayacağı şey yok. Ne yapsınlar yazık. De herkes kendine zayıflasın. Değil mi? Böyle bir imkan varsa neden yapmayacağız? Şimdi zayıflık ürünleri falan alsanız, spora gitseniz, şunu bunu yapsanız her şey para. Ve aynı para ödeyeceksiniz. Ve e, buradaki şeyi daha uyguna geliyor. Yalan olmasa beş yüz euro herhalde ücreti. Zaten tam detaylı olarak e, size videoya söylerim. Şimdi bekliyorum. Hı.
Evet kızlar, şimdi diyetçinin yanındayız, zayıflatıcı <laughs> diyorum ya. Yeni e, diyet listesi uyguluyor işte, ölçülerimi falan aldı. Dediğim gibi İstanbul'da biraz kaçırmışız. seksen sekiz, ya yetmiş sekiz buçuktan e, seksen, he, iki kilo gibi bir şey ama vallahi üstümdeki elbise çok kalın.
Seksen buçuğa gel.
<laughs> Aa, şu örgülü fistanı bir kilo da ondan çıkayım yani, yedim. Gerçek yedim. Ee, ama aa, teşekkür.
Afiyet bal şeker olsun.
Orada yok ya, o yüzden. Orada yemiyoruz vallahi.
Tabii canım. Gurbetçilik zor.
Bak tatlıyı unutmuşum şimdi, acayip üzüldüm şu an. <laughs> Halka tatlı yememişim.
Siz kilo verin, biz size ısmarlayalım.
Evet, ha doğru. Kilo verin, bir daha geldiğimde alalım değil mi?
Aynen, biz ısmarlayalım. Aynen.
Şimdi ölçülerimi ben kendi şeylerimi merak ettim, eşleştireceğim. Sonra evde de size de gösteririm. Hani ne kadar yağ yakmışım e, kilo süreç verdiğim süreçte.
Aynen, yağ oranı.
Orada görebiliyor musun benim ölçünü?
Evet evet, yağ oranını görebiliyorum ben şu an.
Ha.
Daha önceki sonuçlara bir bakarız size iki belgelerden.
Tamam, onları
Ama şu an ben yağ oranını gördüm. Biraz yüksek.
ne kadar söyle.
yüzde otuz sekiz çıkmış.
Aa, inmiş.
Ya tabii öncekine göre inmiş.
He, öncekine göre ya daha daha çok inmiş.
İlk başladığımızdakine göre baya baya inmiş. Ama birazcık daha mesafemiz var.
Ta o gidecek, o gider.
Gidecek tabii ki.
He.
Onu da artık ikinci turumuzda normal istediğimiz hedefe geç.
Aynen. Olmadı üçüncü tura geçeriz.
Aynen. İkinci hedefte tutturacağız bu sefer.
Valla. Yo, ben alıştım artık. Valla biraz tam e, hedefinize kadar yaparım yani, benim için daha iyi. Hani mide ameliyatı olurum. Ondan sıkıntım yok. Ama ben o kadar kilolu değilim.
Ya buna ihtiyacımız yok.
Ha, hani yüz yirmi yüz otuz kilo olurum, gerçekten cerrahi e, şey yaparım. Ama buna kendime gelim az az vereyim. He.
Evet evet, mide botoksu ile birlikte siz idealinize ulaşırsınız.
Aynen. Ay, ulaşacağım inşallah.
Gökçen ablacım da
Cancığım ben dışarıda çile çekiyorum.
<laughs> çile çekiyor.
Sen burada videolar.
Evet, yazık gidiyor, gelir gidiyor. Biz kendimize sohbet ediyoruz.
Yani Narin'cim, keşke Narin'i yalnız soksaydık.
Abla senin sürecin nasıl gidiyor?
Ya çene bitmiyor.
Yani en son alacaktım ben onu.
Ee, şimdi evet, e, sen de
Abla sen bir yorum yap. Senin sürecin nasıl gidiyor?
Ben, ben balon botoks oldum biliyorsunuz.
balon. E, ben bilmiyordum vallahi, yeni öğrendim.
Daha önce şöyle daha önce botoksla ben yirmi beş kilo verdim.
İyi maşallah.
Ama işte bu hastalıklar, üzüntüler.
Her şeyi oraya bağlıyoruz ya. He.
Aynen, beyin obeziyim biraz da.
He.
Ee, biraz geri aldım kiloyu. Şimdi tekrardan balon botoks oldum.
Ben de balona korktum. Ben kendime bunu daha çok sevdim.
Hiç, hiç yani nasıl tabii ki de.
Niye biliyor musun? Bir de balonu bir daha gelip yine çıkartacaksın ya, o sorun bizde yurt dışında kalanlar.
Evet. Ben, bana hem balon hem botoks. Yani hani şöyle ameliyat etkisi oluyor.
He.
Hiçbir şey içemiyorsunuz, yiyemiyorsunuz.
He. Peki e, balon e, aynı o öyle kısa sürede mi yapıyorsun yoksa daha mı normal?
Tabii tabii o da endoskopi cihazıyla.
Ha, aynı öyle balonu koyuyorsun.
Aynen botokstaki gibi.
Neyse bir bunu bir yapak da kız, değil mi? <laughs> Yani balonu da belki düşünebilirim.
Aynen bakalım.
Sen de şimdi gördüm ya, içim rahatladı.
Yani işte kaç kilo verdim bir haftada? Güzel gitti sanki.
Güzel gitti. üç mü gitti?
Değil mi? üç kilo verdim.
Ee, daha ne istiyorsun sen de?
Yani
Bir de
Daha.
hareket lazım, hareket.
koruyacak halin yok, hareket. Ee.
E, seviyoruz yemek yemeyi, ne yapalım?
Yapam.
<laughs>
Vallahi Türk halkı yani Türk yemeklerini de sevmemek imkanı var mı acaba?
Ya yok.
Yüz bin tane çeşit var.
Yok. Aynen öyle. Bir de e, bunların
Zayıflayana tatlısı bizden.
Evet.
zayıf olduğuna bakmayın. Bunlar yiyorlar.
O çok yiyordur kesin. İşte yani diyetisyenler hep böyle kötü biliyorsun.
Ee, <laughs>
Acayip zayıflar ama her şey onlar yiyor bize yasakladıklarını.
Ben evet.
Neyse, hepimiz inşallah çok güzel süreçleri olur.
İnşallah.
İnşallah, inşallah bir daha almayalım yani.
Başaracağız. Yol arkadaşları.
<laughs>
Tabii canım.
Evet. Önemli olan sonrası koruyabilmek.
Aynen valla.
İnşallah.
Yani mideye biz söz geçiriyoruz ama buraya da vereceğiz.
Yo ben güzel korudum yani indim. Şu son bir
Görünüyor zaten.
Yok yok, vücuda bayağı yansımış.
iki hani evde gerçekten çok dikkat ediyorum. Sabah bir şey yediysem akşam yememeye çalışıyorum. Dengeliyorum yemeklerimi. O şekilde iyi. Yani videoda gördüğünüz her şeyi ben yemiyorum yani. Evde altı tane insan var.
Vallahi görüyorsun.
<laughs> Yani,
<laughs> Gördük ha.
Ama evet, o kadar yeme, yemek paylaşımlarına
yani vallahi yemiyorum.
Yok yok.
gerçekten yemiyormuş.
Yani
İnandım ben şu anda.
Ya.
ben
Televizyon insanı geniş gösteriyor ya, o yüzden şişko duruyorum.
Evet, beni de öyle. Geçen gün bir hasta geldi. Siz o kadar, o kadar da tombik değil misiniz ya dedi.
Yo şu an çok zayıf duruyorum. Evet.
tabii kamera açısından kaynaklı geniş.
Aynen. Neyse valla yine yukarıda sağ kısacaklarsa çık benimsi gidelim.
Sen çık sen.
İşte beni bekle valla gidip sonra devam edelim bari.
Tamam olur, olur olur.
Evet, şimdi artık.
<laughs> Hadi. Gördüğünüz gibi yeniden Fundacığımla e, beraberim ve kalan yağları eritmeye geldim biliyorsunuz.
Günaydın.
E, şeyden botokstan sonra zaten detaylı olarak otelde yine konuşacağım. Adresi de veririm. Zaten Instagram'dan da etiketleyeceğim. Ee, YouTube sayfasına da orada link bırakıyorum. Orada basıp Funda'ya ulaşabilirsiniz. Yani rahat olun. Burada da zaten bir sürü takipçilerimle karşılaştım. Benden feyiz alıp gelmişler ama bir beni görüyorsunuz zaten yani.
Ya şöyle söyleyeyim, biz gelince gerçekten e, biz seni tanıya şaşırdım.
Şaşırdılar.
Yani bekliyorum zayıflamasını da maşallah bu kadar fark edeceğini hiç beklemedim. Manken olmuşsun dedi gerçekten.
Daha çok belli etti, kilo verdi.
Minyon tam Lolita oldu. <laughs> Narin.
<laughs> Teşekkür ediyorum. Yani gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz kızlar. Hani siz beni tanıyorsunuz ve önceki botoksu da ilk günden beri zaten takiptesiniz. Yani hiçbir şeyiniz boşa gitmiyor ki tek ki siz kendiniz karar verene kadar. Hani uyacaksınız. Uymasanız zaten hiçbir şey bir işe yaramıyor. Değil mi?
Kesinlikle. Biz mideye söz geçiriyoruz.
Aynen.
Sizler beyninize söz geçiriyorsunuz.
Bu size büyük bir destekçi. Yani bunsuz diyet yaparım diyenler ben yapamıyorum ve siz de yapamıyorsanız gelip böyle bir şey yapacaksınız. Yani yapacak bir şey yok değil mi? Tamam.
Peki, teşekkür ediyoruz ya.
Ben teşekkür ederim.
Vallahi oy bir tanesin, samimi söylüyorum bak.
<laughs>
Hani n- nasıl görünüyorsan öylesin yani.
Allah razı olsun. Vallahi hep öyle diyorlar.
Çok içten.
Şimdi takipçiler de bir sürü sohbet ettiler. Evet kızlar, e, şu an botokstan çıktım. Tabii biraz sarhoş gibi. <laughs> Yani kafam çok iyi şu an. Ee, şey biraz başım dönüyor. Şurada biraz bir beş on dakika oturayım. Ondan sonra otele giderim, biraz dinlenirim. Ondan sonra tabii ki de e, botoks yaptık diye dışarıda yatmak yok içeride yani. Dışarı çıkacağız artık. Değerlen bakarız, dolaşırız. Neler yapacağımızı artık orada göreceğiz. Çok güzel ve başarılı geçti yine. Öyle işte yani benim gibi fazla hani çok çok e, kilolarınız yoksa zaten e, botoksu tercih edebilirsiniz. Çok faydalı. Zaten tüp mide yapsanız da e, o fiyatları ödüyorsunuz. Hani mesela o tabii daha çok pahalı da hani bir kere oluyorsunuz da e, böyle az az vermek istiyorum derseniz de botoks en e, güzeli bana göre. Hani senede bir kere iki kere yapabilirsiniz.
Hani de yine söyleyeceğim. Çok çok aşırı derecede kilolarım olsaydı emin olun kesinlikle e, tüp mide yapardım. Ama o kadar e, aşırı olmadığı için botoks benim için çok ideal. Hadi bakalım. En az hani şöyle bir e, çok ilk baştaki gibi çok hedef koymadım kendime. Ve o kadar sıkı bir e, rejime de girmeyeceğim. Ama zaten e, girmeseniz de size az yediriyor. Hemen e, tokluk hissi geliyor. O yüzden bayağı güzel dengeleyebiliyorsunuz. Hadi bakalım otelde görüşürüz artık.
Öne çal bakalım Narin Hanım.
Evet. Kızlar, e, botoks yaptım işte, sabah öyleydi. Otele geldim. Biraz dinleneceğim. Bu arada Ayfer dişlerini takmış. E, bana göre çok güzel olmuşlar. Rengi falan da şeysi de. Yine bakarım, beğenmezse şey etmezse orada yine değiştirebilir. Hani biraz benimki gibi schleifen ettirebilir yine e, yegeletip yege mi diyorlar kız? Ben de çorbamı içtim. E, çay istiyorum.
Eğletiyorsun. Yege değil, eye.
Eğletir yani boylarını şeylerini.
Eğletiyorsun.
Sonra size gösteririm dişlerini. Ama çok güzel durdu biliyor musun ağzı? Bak şimdi şu an öyle sabahtan beri Ayfer'in dişlerine bakıyorum.
<laughs> Salak.
Diyor ben seninkine zor alıştım bir senedir, şimdi de kendim acayip tuhaf geliyor. E dedim zamanla e, çöküyor işte, damak çöküyor, damağınız pişiyor. Şu an ağzı hep yara. Sen o yaralardan da çok yapmış.
Narin, bir dakika lütfen. Bir de şu ayıcığa bakar mısınız?
Tamam bitirmiş bile. Tamam afiyet olsun.
Bir yiyişi vardı da maalesef kaçırdınız.
Kaçırdık mı?
Ben bunları şuraya koymalıyım.
Ama öyle düşürür yazmış.
Yemekten sonra böyle
Lan yapma yapma, kenarına koyuyorlar görgüsüz.
Tamam da öyle olur da onlar düşürür. Şuraya koyalım. Hı. Öyle yani e, çay mayımızı da içelim.
Ben slime'ı koltukta oynayacağım.
Dışarıda dolaşırız. Saat de erken.
Ay ben slime'ı koltukta oynayayım.
Tamam. E, dışarıda sabaha kadar gezeriz. Çünkü ağrım sızım yok. Ayfer'in de biraz azaldı. Ağrı kesici yuttu ama yine de. Şöyle şöyle tabii e, narkozdan dolayı böyle az bir, bir sızı geliyor böyle boynuma göre.
Arkesçim yanımda var.
Hani ameliyattan çıkınca o hissi biliyor musun şeyi?
Hmm, ya.
Heh, o var tabii ki ama
Full mu verdi, yarım mı verdi?
yarım on beş dakikalık sadece.
Okey. Tamam.
Hani onu işlemi yaptı. Ondan sonra zaten yarım saat bile uyumuyorum bile uyandırıyor seni hemen.
Uyanıyorsun işte. Hmm, okey.
Yani iyi geçti geçenki gibi. Bakalım dediğim gibi bunda çok sıkı bir e, diyet yapmayacağım. Bunu sadece kendime kilomu korumak amaçlı yaptım. Tabii ki bu süreçte de illaki kilo da veririm yani. Çünkü hani ister istemez az yiyorsun.
Yani.
E, iki hafta sonra tam etkisini gösterir zaten. Öyle yani. Hadi bakalım.
Sen şunun peşinden koşarken nasıl zayıflamıyorsun onu zaten anlamıyorum.
İşte ben de anlamıyorum. O kadar iş yapıyorum Azad'ım. Hiç bir dakika oturmuyor. Demek o iş sayılmıyor işte. Yani e, şeyi sayılmıyor.
<laughs>
Valla. Öyle kızlar. Emre ile e, şey de kayıplarda nerede bilmiyorum. Sonra yine görüşürüz. Hadi bakalım.
Vallahi acayip güzel durdu.
Yaptı.
E, canlı daha orijinal duruyor. Daha az şey, hani kamera beyaz gösteriyor benimki gibi ama değiller. Kesinlikle değil, çok da yakıştı. Yazık önceki dişler kötüydü. Vallahi acayip ağzına yakıştı. Bak şimdi gülümsüyorsun. Ay nasıl tatlı oldu.
Ee, şimdi gülümseyeyim.
Yo vallahi maşallah bak yüzün falan yine alışacaksın.
Tuhafıma gidiyor.
Yani ben sekiz ayda ancak yeni yeni her şeyim oturdu.
Ben sana zor alıştım. Kendime nasıl alışacağım?
Azat yapma. Güzel oldu. Şimdi ağzın hep şiş ya. Onun için biraz kaba duruyor mesela, sana öyle hissediyorsun.
Çok acışıyor ya.
O damak piştikçe aşağı doğru iniyorlar. Dişler yapışıyor yerine. Bana güvenebilirsin. Tecrübe konuşuyor burada.
İnşallah Narin Hanım.
<laughs>
Yoksa sizi boğarım.
Yo yo çok güzelsin. Vallahi çok güzel oldu. Güle güle kullan artık dişlerini.
Amin inşallah.
Vallahi.
Kırılmadan, bir şey olmadan.
Yo yo kırılmaz.
Kırılacaklar can bana.
Sana öyle geliyor işte. Sahte ya.
En çok da var ya şura ve şura. Irgendwo ist bisschen höher. Burada da burada da.
Ha, biraz işte o ne oluyor biliyor musun? Zamanla tam oturunca bak benimkiler şimdi aynı. İlk başta öyle geliyor.
Öyle mi?
Diyordum ki şimdi hiç hissetmiyorum.
Hissetmiyor musun? Okey.
İlk başta diyordum ki şu bir tarafı yüksek yapmış diyordum.
Bana da bura yüksek geliyor.
Hı. Ama bak şimdi sıktığım zaman aynı.
Yani vom Gefühl ya böyle anlamıyorum da.
Ee, o sana öyle geliyor. Hadi bakalım bir çayımızı içelim.
Ha şunlar aşağı mı?
Evet kızlar şu şekilde de şeye geldik. Ee, Marmara Forum mu bura herhal? Değil mi? Marmara Forum'a geldik. Biraz dolaşırız burada. Ayfer de ufak tefek bir şeyler alacak. Valla buralar da güzelmiş Ayfer, değil mi?
Ya.
Ama aa bak dışarı bahçeleri de var hep. Ama önce üst kata çıkalım.
Anne ben buraya yürüyerek gelmiştim. Dondurma yemiştim ben burada.
Tabii sen kesin yürüyerek gelmişsindir.
Evet.
İnanıyoruz Azat sana.
Sen unutmuşsundur da merak etme sen var ya.
<laughs> Belki de geldik çocuk ondan hatırlıyor. İstanbul'a nasılsa gidip geliyor. Hadi bakalım bir gidelim. Aa, Carrefour'dalarmış. Şöyle bir gezelim. Emre ile Beyza aşağıdalar. Onları alırız biraz da. Böyle yerlerde de insan sıkılıyor ya. Allah çarşı pazar gezmek daha güzel. Yarın gene Eminönü'nün tarafına gideriz. O kapalı çarşı neyim dolaşırız. Öyle yaparız kızlar. Hadi bakalım. <laughs> Ha, Azat da yakışıklı bey hala diyor. Merhaba yakışıklı bey. Şöyle H and M'e girdik. Türkçe'de heşnem mi ne diyorlar? Değişik bir şey söylüyorlar da.
Alo.
Alo.
bin üç yüz.
Ha, bin üç yüz.
Güzel, evet.
He.
Ha şeyleri de güzelmiş, puf pufları.
Hı. Ama onlar da bilmiyorum makine yaptığını kötü olur.
Makine açınca ne oluyor biliyor musun? Şu puf puflar küçülüyor birbirinden. Kurutmaya atılıyorsun, gene açılmıyor. Kuru temizlemeciye vereceksin.
Yani.
Senede bir iki kere.
Allah hiç de uğraşamam.
<laughs>
Onlar anında kirletiyor. Neresini bekleteyim ben?
İşte kirletiyor da yapacak bir şey yok. Ha şu kazaklar mesela ne kadar? Bizim orayla fiyat karşılaşması yapalım. Sen on beş euro mu dedin orada?
Ungefähr.
Burada da dokuz yüz seksen T L.
Orada dört yüz elli T L'ydi.
Bakalım kaç euro ediyor? Şu otuz üç euro.
Tamam da oradaki benim Alper'le şeye şeyden aldım dedim ya Waikiki'den.
Orada daha mı ucuzdu?
dört yüz kırk liraydılar.
Aynen.
Küçük günsürdü.
Ama tabii ki bilemem kaliteleri nasıl.
Bence bu daha güzel.
O daha mı güzel? Yani bak ucuza aldığı daha güzel.
Gerçek daha güzel.
Aynen.
Waikiki'nin malı daha güzel.
He, onlarınki de güzel gençlere.
Bunlar iyice şeyini çıkarmışlar.
Ah, eskiden H and M bu kadar pahalı değildi değil mi?
Eskiden mal. Pahalı da belli, mal da daha güzel. Gitgide hem fiyatını artırıyor, mal da kötüleştiriyor.
Aynen. Neyse biz böyle bir göz atalım. Sonra bir yere oturur çay kahve içeriz. Evet. Ve Azat Usta yine iş başta. Kumları kaldır kaldır kaldır. Kaldır. Ha. Bak Akif. Azat elinden işini aldı. Bager oldu benim çocuğum yavrum. Yap yap yap. Ha. Kaldır kumları kaldır yukarı. Kaldır kaldır kaldır. Dök. Ha, oyna hadi. Bu artık bizi buradan zor çıkartırır kızlar. Ama yapacak bir şey yok. Çocuğun gönlünde hoş tutmak lazım. <laughs> Ay. Ben şöyle oturayım, o kendine oynasın. Kızlar Azat'ı şöyle indireyim bari de beni gör.
Beni çekmesinler.
Sen görünmüyorsun kız, ben kendimi çekiyorum.
Şu şuraya
Evet kızlar, Azat'ı e, oyun alanına bıraktık. Yarım saat zamanımız var. Aslında bir saat de yapardık da yarım saat yeter.
Kahve içelim bakarız.
He. Dedik e, birer kahve içelim. Ayfer kahve istedi. Ben de şey istedim, e, içecek istedim. Biliyorsunuz sıvı sınırsız. İstediğiniz kadar içebilirsiniz. Öyle yani. Ondan sonra biraz da dolaşırız. Sen mağazalara baktın mı hiç? İlginç bir şey yok. Zaten oradakiler he.
Bizim oradaki mağazalar.
Hepsi aynı zaten. En güzel pazar falan. Yarın kapalı çarşıyı gezeriz, o arka tarafları. Orada eşaplar falan var. Şalmal var. Eşofman takımları oluyor. Hani fiyatları daha uygun oluyor. Öyle yarın o tarafları gezeriz yine emin olun. Cana bastırma alacağım, unutmayın. <laughs> Yazdım, onu alayım götüreyim. Hadi bakalım. <laughs> Sen bana dünyanın lafını sayarsın. Evet ve şu şekilde de güzel İstanbul'umuzu şöyle size çekeyim de kız başım dönüyor. Daha şeyden buradan aşağı düşmeyeyim. Ana nasıl güzel ya. Ay şu güzel şehire bakın. Kızlar. Tabii canlı canlı daha güzel görünüyor da kameradan size ancak bu kadarını gösterebiliyorum. Ya. Şöyle biraz kendi arabaları sayın.
Ah, içeceğim için bayağı iyi geldi, soğuk soğuk. Limonlu ya. Hoşuma gitti. Hadi bir içelim, içeri gidelim. Dedim şöyle size bir manzarayı göstereyim. Ama ben de şu oyalı yazmamla ne güzel yakıştım manzaraya ya. Gerçi ben her manzaraya uyumluyum değil mi? Şu anda e, oyalı yazmamla alışveriş merkezinin, A V M'nin, A M V, B, A M V, A V M, A M V. Allah Allah. A V M, A M V. Neyse e, alışveriş <laughs> merkezi. Ya Rabbel Alemin, bunu bir gün bana doğru söylemeyi nasip eyle. E, dedim size biraz da böyle kendimi göstereyim. Valla rahat otele gittim, eşarbımı neyim açtım. Şu niye bükülüyor durmadan ya? Baksanıza yamulmuş, sinir oluyorum. Sonra diyorsunuz ki eşarbından oynuyor. E hadi gel de oynama şunda suyla. İşte eşarbımı falan açtım, rahatladım bir. Yine şu kalın fistanımla geziyorum. Bu arada İstanbul gerçekten çok sıcak havası. Herkes sıfır kolla gezerken ben de örgülü <laughs> eşyalarla geziyorum. Yani nedense hep e, kışlık eşyaları toplayıp valize koymuşuz kız. Valla dün Saymeciğimle de çok güzel e, gezdik, eğlendik, yedik, içtik. Kesesine bereket e, bırakmadı. Ben faturayı yatırayım, o kendisi ödedi. Çok mahcup oldum ama yapacak bir şey yok dedim, misafirimsin. Yani öyle. Videoda zaten bir gün önceki video izlemediniz. Ah, oradan bir şey silmem gerekiyordu. Onu yeniden silince e, iki günde video ancak yüklendi ve ancak izlediniz. Hadi bakalım, Ayfer bağırmadan ben bir içeri geçeyim kızlar. Artık otelde görüşürüz ya da bilmiyorum, dışarıda bir şeyler yaparsam yine çekerim size. <laughs> Diyor partnerlik yapmışlar, çok tatlı olmuşsun, sizi kameraya çekeyim. Biz şurada Big Chef'teyiz, ben Azad'ı alıp geliyorum.
Tamam, Azat nerede?
Evet, bu arada Beyza'mın dişleri de çok güzel oldu vallahi, acayip güzel. Annen orada içeride kahve içiyor.
Bakıyor.
Balkon terasa gidin, ben şuradan Azad'ı alıp geleceğim. Bunu Azat böyle yaptı. Hep diş macunu vallahi dişlerini yıkadı, böyle sırtıma sıvadı.
Orada mı?
Ben gidip alıp geleyim onu. Saati geldi. <laughs> Hadi bakalım. Orada biraz dolaştık ve geri otele doğru geldik. Ayfer Azad'a dondurma alıyor. Ve yine çarşıyı biraz dolaşacağız. Birer çorba daha içeceğim. Çünkü <laughs> benim çorbamı Azat içti.
Dondurma.
Hep kendikini içti, hem benimkini içti. Ben yani e, sıvı döneminde istediğiniz kadar çorba falan içebiliyorsunuz. Ben de çorba içeyim bir tane yatmadan.
Bozuk param var mı diye baktım, o da yoktu.
Ha.
Yoksa bu elli T L'yi bozdurmaya
Hadi bak.
Ben ölmedim ki, ben ölmedim ki.
Dedim.
Bakmayın suskunluğuma, bakmayın durgunluğuma.
Luma, yorgunluğuma.
Bedel verdim her kavgada, yenilmedim ki.
Çok Dim ki Selda Bağcan'ın değil mi?
Denizlerin dalgası, ben halkımın kavgası.
Erin dalgasına, kuşun yogasına.
Yarınların sevdasıyım,
Sevdasına yenilmedim ki.
Denizlerin
Lerin dalgasına, hanım olasına
ben kavgasıyım, yarınların sevdasıyım,
yenilmedim ki.
İndi, indi.
Burayı çok seviyorum.
İndi.
Gelir günler gelir elbet, gör o zaman beni beni.
Evet.
Gelir günler gelir
İndi, indi.
Ama sakın bir yere gitmek yok.
elbet, gör o zaman beni beni.
Ha, oraya oturacağız tamam.
Bana neyler zalim,
Gel şu tarafa otur.
ben ölmedim ki, ben ölmedim ki.
Gözümüzün önünde otur. <laughs>
Bakmayın suskunluğuma, bakmayın durgunluğuma, bedel verdim her kavgada, yenilmedim
Bunluğuma, yorgunluğuma, hala dedim ki. Yüreğine sağlık.
Güneşe,
Güneşe, yıldızlara sorar seni ararım.
yağmura, bulutlara
Sorar seni ararım.
yorgunum aramaktan, gördüğüme sormaktan.
Onu ayırmaktan. Sen şarkın değil mi Ayfer? Ayfer ağlama sakın. <laughs> Yorgunum aramaktan, gördüğümü sormaktan.
Dön gel
Bir tanem dön gel.
Şehirde barışlara, caddeye, sokaklara, şehirde barışlara, caddeye, sokaklara, Mecnun misali sana sorar seni ararım.
Yarın ara, şehirde barışlara, de sokaklara, yarı yara. Gençler.
Gözlerim yaşla doldu, sen yine de gelmedin. Dön gel bir
Tanem dön gel.
Asırlık şu çınara, su içtiğim pınara, havadaki durnaya sorar seni ararım.
Benim pınara.
Ağaçlar çiçek açtı, ayrılanlar kavuştu. Dön gel bir tanem dön gel.
Ay ağlama. Ay, hangisini bırakıp gidemiyorum. Hep bütün parçalar güzel. <laughs>
Kaç zamandır yüzüm tıraşlı, gözlerim şafak bekledim. Uzarken ellerim kulağım kirişte. Ölümü özledim anne, yaşamak isterken delice.
Şu annemi de söylesin de öyle gider.
Ah ebilseydim keşke.
Çok güzel söylüyor.
Yüreği avucunda koşan her bir anneye.
Vallahi ona göz.
Tepeden tırnağa, oğula ve kıza kesmiş bir ülkeye armağan. Düşlerimle sınırsız, bir hep dişlimle genç.
Al teyzesi Azat.
Aman kapalı mı şimdi? Oye. Ha, tamam bir içecek alırsın.
Ben de ben de dondurma istiyorum.
He.
Bana da dondurma.
Ben bir çay alırım. Bu da dondurma istiyor, mavi dondurma. Gel.
Tamam, ben de bir çay alayım ya.
Kolayından. Şöyle içerisi de çok güzelmiş. Buzlar baya geldik ama kapanıyormuş. Ana şurada ayna varmış. He. Aa. Ayfer nasıl güzel burada resim çekiyorlar. Gelin beni.